Herkese yeniden merhaba. Amazon'dan ve Kidega'dan bir kitap alışverişi yaptım ve aldığım bu kitapları sizlerle paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Öncelikle Amazon'dan aldığım kitabı göstermek istiyorum. Amazon'dan sadece bir kitap aldım. Çünkü en uygun fiyatı Amazon'da gördüm bu kitabı. Ben daha önceki videolarımda savaşla ilgili kitaplardan oldukça etkilendiğimi ve beğenerek okuduğumu söylemiştim sizlere. Daha önceki videolarımı izleyenler bilirler. Bu alanda kitaplar araştırırken şimdi göstereceğim bu kitap çıktı karşıma. Ken Follett'tan Devlerin Düşüşü adlı kitap. Olasılık Yayınlarından çıkmış bir kitap. Daha önce ben Olasılık Yayınlarından herhangi bir kitap okumamıştım. Hatta Olasılık Yayınları diye bir yayın evinin varlığından da haberim yoktu. Bu kitap aracılığıyla yayın eviyle de tanışmış olacağım. Bu kitap Rus Devrimi ve Birinci Dünya Savaşı'nın çok önemli felaketlerine sürüklenilen bir dönemde yolları kesişen, kesişen beş ailenin hikayesiyle başlıyormuş. Hem beş ailenin hikayesini okuyacağız hem de e, onların hikayesini okurken Birinci Dünya Savaşı ve Rus Devrimi'ne e, de okuyacağız. Çok merak ediyorum. Kalın bir kitap. sekiz yüz doksan sekiz sayfadan oluşan bir kitap. Yanlış hatırlamıyorsam yine de bir bakayım. Evet, sekiz yüz doksan sekiz sayfadan oluşuyormuş. Yanlış hatırlamıyormuşum. Boyutu da oldukça büyük. Şöyle e, farkı görmeniz açısından normal bir kitapla karşılaştırayım. Normal bir kitapla karşılaştırdığında boyutu da e, büyük. E, Fakat bu kadar hacimli ve e, sayfa sayısı da çok olmasına rağmen çok akıcı ve sürükleyici olduğu söyleniyor. O yüzden de bu, e, bu kitabı okumakta çok okumak konusunda oldukça heyecanlıyım. Serinin ilk kitabıymış. Eğer beğenirsem diğer e, serinin diğer kitaplarını da almayı düşünüyorum. Diğer aldığım kitaplar ise Kidega'dan. E, Kidega'dan en paralılara e, özel bir kampanya var. yüz T L ve üzeri alışverişlerde yirmi beş T L'sini sizlere geri ödüyor. Ben de bu kampanyadan faydalandım. Ee, öncelikle Jaguar'dan on Sözcükçe Çin adlı kitabı aldım. Yu Hua'dan. Ben Yu Hua'dan daha önce Yaşamak adlı kitabı e, okumuştum. Çok etkileyici, e, çok duygusal bir kitaptı. O kitabı okuyup da etkilenmeyen de görmedim. Eğer okumadıysanız mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Kanını Satan Adam adlı kitabını da almıştım yazarın. Bu kitapta kampanyadaydı. Kaçırmak istemedim. Bu kitapta yazar hem kendi hayatını ve yazarlığını, mihenk taşlarını hem de kültür devrimi yıllarından itibaren Çin'in geçirdiği değiş-, değişim safhalarını ilginç hikayelerle bizlere aktarıyormuş. Bu kitap konusunda da oldukça heyecanlıyım. Diğer aldığım kitap ise yine Jaguar Yayınlarından çıkan bir kitap. Jaguar Yayınlarından okuduğum tüm kitaplar çok güzel çıkıyor. O yüzden de Jaguar Yayınları'nda tercih ediyorum ve listeme eklemeye çalışıyorum her kitap alışverişimde. Bu kitapta öykülerden oluşan bir kitap. Evler, Cinler ve Periler.
Öyküler fantastik gerçekçilik tarzında yazılmış öyküler ve yazar da Rus. Bu kitap hakkında da güzel yorumlar vardı. O yüzden de listeme eklemiş oldum. Kitapların fiyatlarını da söyleyeyim isterseniz, almak isterseniz. Evler, Cinler, Periler on altı buçuk T L. On Sözlükçe Çin de on altı buçuk T L. Diğer aldığım bir kitap ise yedi yayınlarından Trafik Güncesi, Alvaro Mutis tarafından yazılmış bir kitap. Ben daha önce yedi yayınlarından herhangi bir kitap okumamıştım. Bu kitabın konusu ilgimi çekince hem yayın eviyle tanışmış olayım hem e, yazarın da e, okuyacağım bir kitap olduğu için yazarla da tanışmış olayım diye bu kitabı tercih ettim. Hem de günlüklerden oluşuyormuş bu kitap. Günlüklerden oluşan kitaplar da ilgimi çekiyor. Çünkü çok samimi bir dille yazılıyor. Bu kitapta e, bir e, adamın oradan oraya, ülkeden ülkeye sürüklenişi ve yaşadığı maceralar bizlere anlatılıyormuş günlük şeklinde. E, hem yayın evini, e, çevir, hem çevirisini, hem e, nasıl bir yayın evi olduğunu da merak ettiğim için bu kitapla denemek istedim. Bu kitap aynı zamanda iki bin bir Cervantes ödülü kazanmış, hem de iki bin iki Neustadt Uluslararası Edebiyat Ödülünü kazanmış. Ee, güzel bir kitap olacağını düşünüyorum. Aldığım bir diğer kitap ise Modern Klasikler dizisinden, Türkiye İş Bankası Kültür Yayınlarından Panayit İstirahati'nin Kira, Kiralina adlı kitabı. Bu kitap yazarın ilk yapıtlarından birisiymiş ve yazarın tanınmasını sağlayan e, kitaplardan biriymiş. Bu e, kitapta yazar e, Tuna Nehri'nden Kahire'ye uzanan e, bir coğrafyanın insanlarını betimliyormuş ve e, doğuya toz pembe bir masal halinde değil, geleneksel devlet, aile, cinsiyet bağlarının dışındaki insanların e, dayanış, dayanak arayışlarından da bize kesitler sunuyormuş. O yüzden de e, çok merak ediyorum. Panayit İstirahati'den de herhangi bir kitap okumadığı için oldukça heyecanlıyım. Diğer aldığım kitap ise yine Türk Edebiyatı, yine Türkiye İş Bankası Kültür Yayınlarından, Türk Edebiyatı klasiklerinden bu sefer. Ahmet Mithat Efendi'den Esrar-ı Cinayet ve günümüz Türkçesiyle, günümüz Türkçesiyle olduğu için de oldukça rahat okunabilecek bir kitap diye düşünüyorum. Bu kitap ilk polisiye esermiş. O yüzden de heyecanlıyım bu kitabı okurken. İlk polisiye kitap olduğu için de ne, nasıl bir şekilde yazılmış bu polisiye kitap bir Türk yazar tarafından ve bizlere nasıl sunulmuş çok merak ediyorum doğrusu. Bu kitapta dönemin adalet sistemini, yargılama usullerini, rüşvet ve kayırmacılığı gözler önüne seriyormuş yazar. Bakalım neler bekliyor. Bu kitabı okumak konusunda da çok heyecanlıyım. Diğer aldığım bir kitap ise Maya Yayınlarından çıkan bir kitap. Günlük Yaşamın Bilimi. Ben böyle e, kitapları çok seviyorum. Bilgilendirici kitapları ve e, bize bir şeyler katan kitapları.
Arka kapaktan biraz okuyayım. Hiç merak ettiniz mi diye soruyor. Rüyalarımızı neden hatırlamayız? Herkesle, herkes aynı gökkuşağını mı görür? Ter neden kötü kokar? En acı biber ne kadar acıdır? İşte bu tür sorulara cevap veriyor bu kitap. Dediğim gibi bu tarz kitaplar çok hoşuma gidiyor. Böyle kurgu kitaplarının arasında bu kitaplar okumak da iyi geliyor. Diğer bir aldığım kitap ise Maya Kitap'tan Bin Mumlu Ev. Kitapta e, konusu ilgimi çekti. Maya Yayınlarından e, kitaplar almıştım daha önce ve hoşuma da gitti. Bu kitaplarda da kampanya olunca e, alayım dedim, deneyeyim dedim. Bu kitapta e, tarihin tozlu sayfalarını gerilim, gizem ve aşkla aydınlatan e, Bin Mumlu Ev, bin dokuz yüzlü yılların kurgu dünyasında e, bir sürükleyici bir yolculuk vaat ediyormuş. Bakalım neler okuyacağız bu kitapta. Değişik bir kitaba benziyor ve gizemli bir eve benziyor bu kitap. Fiyatlarını da söyleyeyim, belki almak istersiniz. Bin Mumlu Ev yedi doksan T L, Günlük Yaşamın Bilimi de yedi doksan T L, Tropik Güncesi de on seksen T L. Oldukça uygun bir fiyat. Son kitabım ise Arsène Lupin adlı kitap. Ren Yayınlarından çıkan bir kitap ve ciddi bir kitap. Dış kapağını şöyle göstereyim ama iç kapağı da yine dış kapağıyla aynı şekilde çıkarıp sizlere şöyle daha ayrıntılı bir şekilde göstermek istiyorum. Boyutu da büyük. Şöyle normal bir kitapta bu şekildeyken Arsène Lupin kitabında daha büyük bir boyutla karşılaşıyoruz. Arsène Lupin'in Netflix'te dizisi var. O diziyi seyretmek istiyordum fakat daha önce bu kitabı okumak istedim. Arsène Lupin'in maceralarını okurken keyif alacağımı düşünüyorum. Ee, ya bu kitapta diğer polisiyelerden daha farklı bir kitap olduğu söyleniyor. Ee, o Arsène Lupin kanun yanında değil, suçlu tarafta bulunuyor çünkü. Çünkü. Ee, ya suçun Sherlock Holmes'u diye de anılıyormuş Arsène Lupin. Ee, o yüzden de okumak için de sabırsızlanıyorum. Okuyup dizisini de seyretmek istiyorum. Belki e, hepsini okumam. Yani e, hepsini değil de bölüm bölüm okur. E, o şekilde devam ederim. Bir roman okurum. E, roman okuduktan sonra buradan bir bölüm okurum. Daha sonra tekrar bir bölüm okurum. O şekilde ilerlerim. Bilmiyorum e, şu anda nasıl ilerleyeceğim ama o, e, o şekilde e, ilerlerim diye düşündüm şimdi.
E, kaliteli bir e, yapısı var kitabın. Yani ciddi bir şekilde ben bu kitabı çok uygun bir fiyata aldım. yirmi beş T L'ye aldım. En uygun fiyatı da burada sanırım Kidega'da. E, Renk kitaptan da daha önce bir kitap okumuştum. Bazı kitaplarında e, imla hataları falan oluyor. Olduğu oluyor ama çok aşırı şekilde değil. O, o yüzden de e, çok rahatsız edeceğini düşünmüyorum. Bu kitapta puntolar da bayağı büyük bir şekilde yazılmış. Okurken rahat okunacağını düşünüyorum. O yüzden. Evet arkadaşlar, benim Kidega'dan ve Amazon'dan aldığım kitaplar e, bu şekildeydi. Hepsini toplu şekilde göstereyim. Bu kitaplardan ilginizi çekenler var mı? Okuduklarınız var mı? Yorum kısmına yazarsanız e, sevinirim. Kidega'dan aynı zamanda Virginia Woolf'un olduğu da bir e, ayraç hediyesi geldi. O yüzden de e, Kidega'yı da e, seviyorum. En paralılara da e, zaman zaman kampanyalar yapıyorlar. E, bu mesela bu yüz T L tuttu. Yani yirmi beş T L'sini de bana geri ödeyecekler. En paralı e, olmanın e, avantajlarından birisi. Evet arkadaşlar, e, başka videolarda, başka e, kitaplarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kitaplarla kalın.